Bütün geceyi bir ayazın ortasında geçirdim. Ruhum bedenimden ayrıldı, çıplak kaldım. Aç ve susuz ufuğa baka kaldım. Gözlerim kızardı, bedenim morardı. Kurumuş yaprak kokusu sardı etrafı. Aniden gece oldu, hiç fark etmedim sabahı. Şakaklarıma aklar düştü, toprağa cemre. Ben bitap düştüm, dünya güçlü kaldı. Ruhum kayboldu, bedenim toprak oldu. Kurumuş yapraklara karıştım. Çıyanlara, yılanlara, karıncalara yem oldum. Artık ne bulut yağmur yağdırdı, ne de damlarına kar düştü şehrin. Ben hala yaşıyorum. Kaldırımlarında, çatılarında, toprağında, aşında, suyunda, her yerinde bu şehrin. Ve her hecesinde ben varım bu şiirin.